Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tavşanımın neden beyaz idrar yaptığını anlatacağım. Birkaç gündür tavşanımın idrarının beyaz olduğunu fark ettim ve endişelendim. Hemen internette araştırmaya başladım ve birçok farklı sebep olduğunu öğrendim. Bu videoda tavşanlarda beyaz idrarın nedenlerini, belirtilerini ve tedavi yöntemlerini detaylı bir şekilde ele alacağım. Ayrıca tavşanınızın beyaz idrar yaptığını fark ederseniz ne yapmanız gerektiği konusunda da bilgiler vereceğim. Umarım bu video, tavşanınızın sağlığı hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Tavşanlar, sevimli ve eğlenceli evcil hayvanlardır, ancak bazen sağlık sorunları yaşayabilirler. Bunlardan biri de beyaz idrar yapmalarıdır. Bu durum, çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir ve bazı durumlarda ciddi bir sağlık sorununun işareti olabilir. Bu videoda tavşanlarda beyaz idrarın nedenlerini, belirtilerini ve tedavisini ele alacağız. Normalde tavşan idrarı açık sarıdan koyu kehribar rengine kadar değişebilir. İdrarın rengi, tavşanın yediği yiyecek ve içtiği suya bağlı olarak değişebilir. Ancak, idrarın beyaz olması, bir sorunun işareti olabilir. Tavşanlarda beyaz idrar, genellikle idrar yollarında kalsiyum birikiminden kaynaklanır. Bu birikim, idrarın bulanık veya beyaz görünmesine neden olabilir. Diğer nedenler arasında şunlar bulunabilir: İdrar yolu enfeksiyonu, İYE'ler, idrar yollarında bakteri veya mantar enfeksiyonu nedeniyle oluşur. Beyaz idrarın yanı sıra, İYE'ler idrar yaparken zorlanma, sık idrara çıkma ve kanlı idrar gibi belirtilere de neden olabilir. Böbrek tası, böbrek tasları, idrar yollarında oluşan küçük, sert minerallerdir. Taslar idrar akısını engelleyebilir ve beyaz idrar, ağrı ve kusmaya neden olabilir. Kistik böbrek hastalığı, bu hastalık, böbreklerde kistlerin oluşmasına neden olur. Kistler böbrek fonksiyonunu bozabilir ve beyaz idrar, iştahsızlık ve kilo kaybına yol açabilir. Diyet, tavşanların çok fazla kalsiyum içeren bir diyetle beslenmesi, idrarlarında kalsiyum birikimine neden olabilir. Beyaz idrarın yanı sıra, tavşanlarda beyaz idrarın diğer belirtileri şunlardır: İdrar yaparken zorlanma, sık idrara çıkma, kanlı idrar, ağrı, iştahsızlık, kilo kaybı, uyusukluk. Tavşanınızda beyaz idrar görürseniz, hemen bir veterinere başvurun. Veteriner, tavşanın durumunu teşhis etmek için idrar testi, röntgen veya ultrason gibi testler yapabilir.
Tedavi, altta yatan nedene bağlı olarak değişecektir. İYE'ler antibiyotiklerle tedavi edilir. Böbrek tası, küçük taslar kendiliğinden geçebilir, ancak daha büyük taslar cerrahi olarak çıkarılması gerekebilir. Kistik böbrek hastalığı, bu hastalığın tedavisi yoktur, ancak semptomların yönetimi için ilaçlar kullanılabilir. Diyet, veteriner, tavşanın diyetini kalsiyum içeriğini azaltmak için değiştirebilir. Tavşanlarda beyaz idrar, çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Bu durumun ciddiyeti, altta yatan nedene bağlı olarak değişebilir. Tavşanınızda beyaz idrar görürseniz, hemen bir veterinere başvurun. Erken teşhis ve tedavi, tavşanın iyileşme şansını artıracaktır. Bu video, tavşanlarda beyaz idrar hakkında genel bilgiler sağlar. Tavşanın özel durumu hakkında bilgi almak için lütfen bir veterinere danışın. Bu videodaki bilgiler tıbbi tavsiye niteliğinde değildir. Tavşanın sağlık sorunları hakkında endişeleriniz varsa, lütfen bir veterinere başvurun. Arkadaşlar, bugün sizlerle tavşanlarda çok önemli bir konu olan urolitiyazis, yani böbrek tası hakkında konuşacağız. Bu durum, tavşanlarda oldukça sık görülen ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen bir rahatsızlıktır. Urolitiyazis, tavşanların idrar yollarında oluşan taşların birikmesi sonucu ortaya çıkan bir hastalıktır. Bu taşlar, kalsiyum, oksalat, silikat ve diğer minerallerin bir araya gelmesiyle oluşur. Taşlar, idrar yollarının herhangi bir yerinde bulunabilir ve idrar akısını engelleyebilir. Tavşanınızda urolitiyazis olduğunu gösteren bazı belirtiler şunlardır. Beyaz veya bulanık idrar, bu, idrar yollarında taşların bulunduğunun en belirgin işaretidir. Sık idrara çıkma, tavşanınız normalden daha sık idrara çıkmaya çalışabilir, ancak çok az miktarda idrar çıkarabilir. Zorlanarak idrar yapma, tavşanınız idrar yaparken zorlanabilir veya acı çekebilir. İştahsızlık, tavşanınız iştahını kaybedebilir ve yemek yemeyi bırakabilir. Halsizlik, tavşanınız normalden daha az hareketli olabilir ve yorgun görünebilir. Kanlı idrar, bazı durumlarda idrar kırmızı veya pembe renkte olabilir. Tavşanınızda urolitiyazis olduğunu düşünüyorsanız, hemen bir veterinere başvurmanız çok önemlidir. Veteriner, tavşanınızın durumunu değerlendirmek için çeşitli testler yapacaktır. Tedavi taşların boyutuna, konumuna ve tavşanınızın genel sağlık durumuna göre değişebilir.
Bazı durumlarda taslar ilaçlarla eritilebilir. Ancak bazı durumlarda tasların cerrahi olarak çıkarılması gerekebilir. Veterineriniz, tavşanınız için en uygun tedavi planını belirleyecektir. Tavşanınızda urolitiyazis gelişmesini önlemek için yapabileceğiniz bazı şeyler şunlardır. Tavşanınıza bol su verin. Tavşanlar, idrarlarını seyreltmek ve tas oluşumunu önlemek için bol su içmelidir. Tavşanınıza uygun bir diyet verin. Tavşanlar, yüksek lifli ve düşük kalsiyumlu bir diyetle beslenmelidir. Tavşanınızın kafesini düzenli olarak temizleyin. Tavşanınızın kafesini düzenli olarak temizlemek, idrar ve dışkı birikimini önlemeye yardımcı olur. Tavşanınızı düzenli olarak veterinere götürün. Veterineriniz, tavşanınızın genel sağlık durumunu kontrol edebilir ve urolitiyazis belirtilerini erken teşhis edebilir. Tavşanınızda urolitiyazis belirtileri görürseniz, lütfen hemen bir veterinere başvurun. Erken teşhis ve tedavi, tavşanınızın sağlığı için çok önemlidir.